Evet arkadaşlar, bugün sizlere Minecraft Pocket Edition on üç nokta sıfır çıkmış, onu göstereceğim arkadaşlar. Ne gibi değişiklikler var falan. E, linkte indirme linkini bulabilirsiniz. Kanal kapanır mı bilmiyorum ama kapanırsa iyi olmaz. Kötü şeyler olur yani. Neyse arkadaşlar, hemen Creative Flat World'umuzu oluşturuyoruz. Gördüğünüz gibi on üç nokta sıfır. Ama oluşturmadan önce buraya bakıyoruz. Burada sadece bir tane değişiklik var. Şu gelmiş. Bu gelmiş arkadaşlar. Başka bir şey yok. Lütfen böyle aynı şekil kalmış böyle. Değiştirmemişler. Fazla yenilik yok ama gelir diye düşünüyorum. Umut ediyorum arkadaşlar. Bakalım girelim neler gelmiş. Evet, gördüğünüz gibi boktan bir world'da durduk arkadaşlar. Şu an gözüm kör oldu. Şunun parlaklığını açmam gerek. Evet. Flat World'umuzda doğduk arkadaşlar. Bakıyoruz, bakıyoruz ve burada bir şey göremiyoruz arkadaşlar. Buraya dokunmamışlar. Resmen burayı ayrımcılıkla bırakmışlar arkadaşlar. Hemen aşağı inelim. Burada bayağı şey geldiğini görüyoruz. Bir tane kapı gelmiş arkadaşlar. Yepyeni bir kapı. Sonra şöyle hepsini elime teker teker alayım, size göstereyim. Güzel şeyler gelmiş ama daha gelmesi gerek arkadaşlar. Redstone var. Şey, devreler var. Redstone yok arkadaşlar. Böyle bir şey olamaz yani. Gördüğünüz gibi bu kapılar gelmiş. Bu kapılar iyi oldu da ben bunları nasıl yapacağım onu düşünüyorum kara kara. Demir kapı da gelmiş. Hayret, hele şükür. Bunu koyamıyoruz. Bunu hemen şöyle yapacağım. Böyle koyabiliyoruz mu? Yok. Koyamıyoruz. Neyse, siktir edelim arkadaşlar. Sonra ne gelmiş arkadaşlar? Bu kadar mı sadece? Hayır değil. Nerede bizim müzik kutumuz? Kutumuz nerede? Heh, burada arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sesi de açalım hemen. Bu güzel arkadaşlar. Biz bununla dört beş kişi toplanıp oyun oynadık. Müzik yaptık resmen kendimize arkadaşlar. Bayağı sardı yani. Buradan rap de yapılabilir lan. Yaparız amına koyayım. Hele şu modu da çıksın, server modu açarım ben bu server'ı, yirmi kişilikte oynarız arkadaşlar. Neyse buraya bakalım arkadaşlar. Bu rail midir nedir? Hemen. Neyse arkadaşlar, ben çıkayım. Şu kapçukluk yapmasınlar bunlar da. Ne yapılacağı belli olmaz yani arkadaşlar. Gördüğünüz gibi multiplayer açık durursam sonu. Gördüğünüz gibi böyle arkadaşlar. Ee, bu var. Bu değişmiş arkadaşlar. Eskiden kıpkırmızı bir şeydi bu. Değişmiş. Bir de bu var arkadaşlar. Ben bunu çözemedim. Bu ne ki? Hele bu. Bu rayı sallandırıyor. Atıyor böyle. Bunu daha yeni denedim bir kere. Bakalım hepsinde gidelim neler olacak.
Nerede bizim vagonumuz? Vagon. Biniyoruz. Gördüğünüz gibi bu atıyor bizi. Bu yani tuzak ray. Maplerde yaparlar bunu. Evet. Geldik asıl önemli yer arkadaşlar. Bu gelmiş. Bu gelmiş. Bu gelmiş. Basınç plakaları gelmiş. Tabii ki de taş daha iyidir. O altında varmış. Bu ne ki ya? Vay anasını satayım, ben bunu bilmiyorum. Buton. Bu da varmış arkadaşlar. Değişik değişik şekil şukul şeyler var arkadaşlar burada. Hepsini deneyelim bakalım ne işe yarıyor. Ben bunu biliyorum tabii ki de. Bunu böyle koyup bunu da böyle koyarsam yanar arkadaşlar. Ama başka türlü de olur. Düğmeyle de olabilir. Bu düğme değil. Bu düğme arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ya da bununla olur arkadaşlar. Hepsiyle de oluyor gördüğümüz gibi denedik. E, buton ne işe yarıyor? Kapı herhalde arkadaşlar. Ben şunu şöyle denemeyi düşünüyorum. Şöyle. Gördüğünüz gibi hemen şöyle yapacağım. Şu kapıyı kır. Bir de arkadaşlar zor kırılıyor. Bir şeyler olmuş buna. Bak mıdır nedir bu? Bug'a çözün hemen. Gördüğünüz gibi ne kadar güzel olmuş. İnşallah daha yenileri gelir de biz biraz daha coşarız arkadaşlar burada. Bayağı şeyler olur. Serverları da gelirse bu süper olur ha. Demir kapıyı açabiliriz artık. Aç, kırıl bakayım demir kapıyla demir. Demir kapı. Gel bakayım buraya. Hele şükür be, amına kodumun kapısını açamıyorduk. Hele şükür. Oh, artık butonumuz da var. Bunu da koyarız böyle. Bu ne lan? İşeme yeri mi burası? Bu ne oğlum? Bakalım bundan koyarsak ne olur? Aha, oldu. Gördünüz mü arkadaşlar? Ne kadar güzel. Şuraya da koyalım. Açılsana amcık. Yaparım sana. Başka ne var? Hmm, butondan başka bir şey daha vardı burada ya. Şu lever midir nedir? Oo, ikisi birden açılıyor. Yo ye, yo ye. Güzel arkadaşlar ya, baya güzel. İnşallah daha dediğim gibi bu oyunu aynı şeyi tekrarlıyorum Deli Bayram gibi. Neyse arkadaşlar, inşallah olur. Daha güzelleri olur. Biz bekliyoruz Minecraft'ı. dokuz ortlarımızı beklerken. Ama beklediğinize değecek arkadaşlar. Serverlar falan aynı gerçek Minecraft gibi olacak. Tabi bu bir çakma Minecraft değil. Evet arkadaşlar, dediğim gibi açıklama linkinde bunun linkini bulabilirsiniz. İyi oyunlar, iyi günler. Hoşça kalın arkadaşlar. iki saat söyleyemedim. Oha, beş yüz otuz yedi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, hoşça kalın.